Vallahi aslında fazla konuşulacak bir şey yok. Ee, tek söyleyeceğim, e, bu maç bizim için bir final maçıydı. Çok da iyi hazırlanmıştık her yönde. Ama maalesef maçın birinci dakikada gördüğümüz kolay, basit bir kırmızı kart. Kırmızı kart doğru bir kırmızı kart. Ki maçtan önce de oyunculara, bazı oyunculara özellikle söyledim e, sakin olmaları gerektiğini. Ama maalesef e, penaltılarla beraber oyun da bitti, maç da bitti. E, maalesef çok da üzgünüz aslında. Dediğim gibi maçın birinci dakikada her şey bitti.
Hocam maçın otuz beşinci dakikada gelen kırmızı, otuz beşinci saniyesinde gelen kırmızı kart aldı. Baiano bu sezon dördüncü kırmızı kartını gördü. Bu agresiflik nereden kaynaklanıyor? Çünkü çok rahat bir pozisyonda orta sahada.
Özellikle maçtan önce, özellikle söyledim ben yani maçtan önce çıkmadan önce sakin olması gerektiğini de söyledim. Yani e, niye böyle bir şey yaptı? Çünkü yani final maçı. Bu maçı alsaydık bambaşka bir senaryo olacaktı. Olmadı. Artık e, matematiksel olarak hala şansımız var ama e, mucizelere kaldı. Dediğim gibi birinci dakika oyun da bitti, maç da bitti.
Hocam bir de ilk penaltı çok tartışılıyor. Tabii o da maçın anlarından bir tanesiydi.
Ben e, ben de o zaten <clears throat> yani hakeme de onu söyledim. Yani kayarak gelen bir oyuncunun eli yerdeyken benim bildiğim penaltı değil. E, elini havaya kaldırsa penaltı. Tabii.
Hakem ne dedi hocam?
Valla penaltı dedi. Hakem penaltı verdiğine göre penaltı dedi. Dolayısıyla e, artık önümüzdeki maçlara bakacağız. Klasik laf ama söyleyecek başka da bir şey yok.
Hocam kırmızı kart gördüğünde Manuel'e bir tepki göstermiştiniz sağ kenarında.
Yani gösterilmeyecek gibi değil zaten. Yani tepki göstereceksiniz zaten. Yani aslında baktığınız zaman az bile gösterdik diyelim tepkiyi.
Ee, biz baktığımızda e, elinin eli çarpmıştı rakip oyuncuya. Yani o sarı kart verilebilirdi diye bir yorum yapmıştık orada. Siz daha yakındınız pozisyona hocam.
Yani faulden sonra bile olmaması gereken bir hareket. Yani faul yaptığına yapmaman gereken bir. Bu bir değil, iki değil. Yani takımı da, oyunu da sonucunu etkiliyor bu, bu hareketler. Buna da fırsat vermemeleri, vermemesi lazımdı. Ama artık olan oldu.
Hocam bir ceza vermeyi düşünüyor.
Veriyoruz zaten, ceza veriyoruz. Ceza veriliyor. Yani nasıl ödül varsa ceza da var.